Ama işte o cesaret finansal özgürlüğün ilk adımıdır. İkinci neden. Gerçek özgürlüğünü geri kazanmak. Yıllarca finans sektöründe çalıştım. Her şey planlı, sistemliydi ama ruhum değildi. Bir gün kendime sordum. Hayatım Excel tablolarının arasında mı geçecek? O gün kazandığım her kuruşu statüye değil, kendime yatırım yapmaya karar verdim. Kurslar, sertifikalar, içerikler. Artık harcama kalemlerim bunlardı. Etrafımdakiler anlamadı. Niye yeni araba almıyorsun dediler. Ama ben biliyordum. Yeni bir araba değil, yeni bir ben inşa ediyordum. Gerçek özgürlük istediğin şeyi almak değil, istemediğin şeyi yapmak zorunda kalmamaktır. Birçok insan işini sevmiyor ama kredisi, borcu, kartı var. Yani maaş aslında bir zincir. Sadeleştiğinde, harcamalarını azalttığında o zincir gevşemeye başlıyor. Bugün kendi zamanımı kontrol edebiliyorum. Bu, yirmi yıllık kurumsal hayatın bana veremediği bir şeydi. Ve inan bana, o özgürlük hissi en pahalı çantadan ya da arabadan çok daha değerli.